Kıymetli dostlar. Yine bir canlı yayınla karşınızdayız inşallah. Bugünkü sohbetimize inşallah Ramazan ayı, Kur'an ayı ve itikaf meselesini, itikaf konusunu işleyeceğiz. Hepinize Allah'ın rahmeti, mağfireti, esenliği üzerinize olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, kelamların en güzeli on bir ayın sultanının tacı olan Kur'an-ı Kerim bu ayda indi. Semadan bu aya nasip oldu. Rahmet, mağfiret, af ayı olan Ramazan ayı Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de e, Bakara suresinde şöyle buyuruyor. Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furgan. Ramazan ayı ki insanlar için hidayet rehberi olan, doğru yola ileten, doğru